Merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü başlayacağım model Instagram'dan bir takipçimin isteği üzerine olan bir model arkadaşlar. Hep birlikte başlayacağız. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı, bildirimleri açık tutmayı unutmayınız. Evet arkadaşlar, bugünkü modelimin altını yine yeşil renk yapacağım inşallah ve morun tonlarını kullanacağım şu şekilde. Lila, patlıcan moru ve morun bir tonu daha arkadaşlar, bu şekilde. Ee, şimdi ilk önce modelle birlikte gidiyor alt sırası, o yüzden başlamadım. Şimdi başlıyorum. Bismillah deyip başlayalım arkadaşlar. İlk önce bir tane zürafamı yapıyorum. Hemen yanına bir tane daha zürafa yapıyorum. Ve dönüp içine batıyorum. Şimdi arkadaşlar buraya yaprak yapıyoruz. Şöyle. Zaten bu yaprağı biliyorsunuz gitgide uzuyor. Birinciyi yaptık. İkinciyi yapıyorum. Buradan hemen üstüne çıkıyorum. Tekrar aşağıya iniyorum. Tekrardan çıkıyorum. Yaprağımız oluşuyor arkadaşlar. Ve tekrardan iniş yapıyorum. Evet arkadaşlar, bu şekilde yaprağımı yaptıktan sonra hemen şöyle yine aynı yere battım. Şöyle uzunca bir zürafa yapıyorum. Bakın şu aynı yerden. Ve şimdi devam ediyorum. Zürafa yapacağım üç tane. Takipçim bayağı bekliyor arkadaşlar. Bu modeli isteyeli bayağı oldu. Bu arada beni duyuyorsa hakkını helal etsin. Bayağı beklettim onu çünkü. Bakın üç tane zürafa yaptım. Dördüncüyü de yapıyorum. Ve dönüyorum. İçine batıyorum arkadaşlar. Şu şekilde başa döndüm. Ve hemen iğnemin önüne ipimi alıp şöyle arkadan buranın içine şöyle geçiriyorum.
Yani burayı ikisini bir birleştiriyorum arkadaşlar. Buraya şöyle küçük çiçek yapacak kadar bir küçük zürafa yapıyorum. Şu şekilde. Ve hemen buradan da aşağıya iniyorum. Bu şekilde arkadaşlar. Şurayı biraz geniş bıraktım ama heh, şöyle düzelteyim. Bu şekilde buradan aşağıya inmiş olduk. Şimdi ne yapıyorum? Aynı şekilde yine yaprağımı yapıyorum. Bir daha çıkıyorum. Tekrardan iniyorum. Evet arkadaşlar, şimdi tekrardan buraya yine bir uzun zürafamı yapıyorum. Şöyle hemen buradan yine üç tane zürafamı yapıyorum. üç tane zürafamı yaptım. Şimdi dördüncüyü yapıyorum. Dönüyorum, içine batıyorum. Ve biraz önceki gibi arkadaşlar tekrar gösteriyorum. Arkadan bu ipi öne alarak şöyle geçiriyorum ve burada birleştiriyorum. Şuraya da küçük bir pıtırcık yapıyorum çiçek yapmak için ve tekrardan aşağıya iniyorum. Arkadaşlar şu alt kısımları, şu üçüncü zürafaları birazcık geniş tutun. Çünkü dar olmasın. Hem yaprağı yapıyoruz hem de bu kısmı yaptığımız için güzel durmayabilir. O yüzden ona dikkat edelim. Ben şimdi alt kısmı tamamlayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, ben e, ipimin yettiği kadarıyla birazcık modelimi yaptım. <clears throat> Şimdi üstünün çiçeğine geçiyoruz. Hemen şu küçük bir çıtırcık yaptığım yere arkadaşlar şöyle ipimi koyup çiçeğimi yapmak için başlıyorum. Buranın içine bakın, şöyle göstereyim.
Kirpik yapıyoruz arkadaşlar. Patlıcan moru ile başladım. Hepsinin aynı seviyede olmasına da özen gösterirseniz daha çok güzel olur. dört oldu. beş, altı. Evet arkadaşlar, iki, dört, altı tane bu şekilde. Evet arkadaşlar, ben üç rengimden de yaptım. Modelimi de tamamlayacağım. Şöyle size bir göstereyim dedim. Çıtı pıtı bir model oldu bu şekilde. Yapacak olanlara şimdiden kolay gelsin diyorum. Desteğiniz için çok teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.